Dilini değiştirmenin tek yolu var. O da dilini kutsal ruhun kontrolüne bırakmak. Kötü sözlerle başa çıkmanın tek yolu var. Tövbe edin, af dileyin. Teşekkürler, teşekkürler. 5. oturuma geldiğiniz için ve izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bu 5. oturum ve olağanüstü bir yaşam sürmek için güç hakkında konuşacağız. Bu cümle hakkında biraz düşünmenizi istiyorum. Olağanüstü bir yaşam sürmek için güç. Ve küçük bir anket yapmak istiyorum şimdi sizlerle. Hristiyan yaşayışınızda kaç kere olağanüstü bir güce ihtiyacınız olduğunu fark ettiniz? Elleri görebilir miyim? Hepiniz öyle değil mi? İşte bu yüzden İsa kutsal ruhu gönderdi. Olağanüstü güç için. Ve bu 5. oturum, hatırlatmak istiyorum, 4. oturumda güç aktarımını konuştuk. Ve oturumun sonuna doğru tanıklara, 3 tanığa, 3 kat tanığa, 3 vaftize baktık. Kurtuluş, su ve ruh. Bu oturumda bunları konuşup bakmaya devam edeceğiz, oldu mu? O halde kutsal kitaplarınızda Elçilerin İşleri 8'i açın istiyorum. Elçilerin İşleri 8 ayet 5 diyor ki, Filipus Samiriye kentine gidip oradakilere Mesih'i tanıtmaya başladı. Filipus'u dinleyen ve gerçekleştirdiği belirtileri gören kalabalıklar hep birlikte onun söylediklerine kulak verdiler. Birçoklarının içinden kötü ruhlar yüksek sesle haykırarak çıktı. Birçok felçli ve kötürüm iyileştirildi ve o kentte büyük sevinç oldu. Şimdi 12. ayete bakalım. Ama Tanrı'nın egemenliği ve İsa Mesih adıyla ilgili müjdeyi duyuran Filipus'un söylediklerine inandıkları zaman erkekler de kadınlar da vaftiz oldular. Dikkat edin, kurtuluşu aldılar, suyla vaftiz oldular. Şimdi ayet 14'e bakın. Yeruşalim'deki elçiler Samiriye halkının Tanrı'nın sözünü benimsemediğini duyunca Petrus'la Yuhanna'yı onlara gönderdiler. Vardıklarında onları Hristiyan birliğinin sağ kolları yaptılar. Kutsal kitabınız böyle mi diyor? Ama bu bazılarımızın büyüdüğü kiliselerin yaptığı şeydir. İman ettin, suyla vaftiz oldun, tamamsın. İhtiyacın olan her şey bu. Petrus'la Yuhanna oraya varınca Samiriyeli imanların kutsal ruhu almaları için dua ettiler. Bir dakika, bana bakın. Ben iman ettiler sanıyordum. Evet, iman etmişlerdi. Ve kutsal ruh onları İsa'da vaftiz etmişti ve suyla vaftiz olmuşlardı. Ama başka bir şeyin daha olması gereklidir. Kurtuluş ya da cennete gitmek için değil ama zaferli yaşam için. Bakın ne olması gerekiyordu. 16. ayet bize açıklayacak. Çünkü ruh daha hiçbirinin üzerine inmemişti. Rab İsa'nın adıyla vaftiz olmuşlardı, o kadar. Petrus'la Yuhanna onların üzerine elleri koyunca onlar da kutsal ruhu aldılar. Tekrar çok basit bir soru. Bu üçüncü vaftize ihtiyacın var mı? Kesinlikle. Her birimizin ihtiyacı var. Tamam. Elçilerin İşleri 19'a bakalım.
Elçilerin İşleri 19, ayet 1. Apollos Korint'teyken Apollos başka bir elçi, Pavlus iç bölgelerden geçerek Efes'e geldi. Orada bazı öğrencileri bularak, yani Mesih'e iman eden kişiler bularak onlara iman ettiğiniz zaman kutsal ruhu aldınız mı diye sordu. Şimdi biraz bana dönün. Bu yaşamış olan en harika elçidir. Yeni Antlaşmanın 1/3'ünü yazdı. 1/3'ü. Bu sizin yaptığınızdan daha fazladır değil mi? Tamam. Onun doğru bir teolojiye sahip olduğunu düşünüyoruz. Birine kutsal ruhu aldınız mı? İman ettiğiniz zaman kutsal ruhu aldınız mı diye sorar. Eğer bu geçerli bir soru değilse neden böyle bir şey söylesin ki? Tamam, sizler iman ettiniz. Peki kimse kutsal ruhu almanız için dua etti mi? Burada konuşan Pavlus'tur. Bizim kutsal kitabımızdır. Bunu nasıl atlayabilirsin? Tamam ve yanıtlarına dikkat edin. Sanırım benim büyüdüğüm kiliseye gidiyorlardı. Dediler ki kutsal ruhun varlığından haberimiz yok ki. Bunu <laughs> duymamışlardı bile. Şimdi bakın kurtuluş temellerini sorgulayacak. Çünkü bilmek istiyor hangi kiliseye gittiklerini ve 3. ayet öyleyse neye dayanarak vaftiz oldunuz diye sordu. Yahya'nın öğretisine dayanarak vaftiz olduk dediler. Pavlus Yahya'nın yaptığı vaftiz tövbeyle ilgili bir vaftizdi dedi. Halk kendisinden sonra gelecek olana yani İsa'ya inanmalarını söyledi. Başka bir deyişle tövbe ettiler ve İsa'ya iman ettiler. Kurtuluş budur. Bunu duyunca ayet 5, onlar bunu duyunca Rab İsa'nın adıyla vaftiz oldular. Bakın iman etmişlerdi. Suyla vaftiz bile olmuşlardı. Yahya'nın vaftizini olsalar bile. Tövbe ve İsa'ya iman içindi. O halde sonrasında ayet 6, Pavlus ellerini onların üzerine koyunca kutsal ruh üzerlerine indi ve bilmedikleri dillerle konuşup peygamberlik etmeye başladılar. İman ettiler, suyla vaftiz oldular ve ruhla vaftiz oldular. Biri bir keresinde bana şunu sormuştu ve daha suyla vaftiz olmamıştı. Dedi ki bu sıralamayla mı olması gerekiyor? Yani ilk iman edip sonra ruhla vaftiz olmak için suyla vaftiz olmayı mı beklemem gerekiyor? Ve dedim ki hayır, ama yine de şunu söyleyeyim. İlk önce iman gereklidir. İman etmeden önce ruhla vaftiz olamazsınız. Önce iman etmelisiniz. Bu gereklidir. Ama kutsal ruhla suyla olmadan önce vaftiz olabilirsiniz. Elçilerin İşleri 10. bölümde öğrencilerle olan da budur. İman ettiler ve kutsal ruh üzerlerine indi ve sonra suyla vaftiz oldular. Ve tabii onlar öteki uluslardandı ve biliyorsunuz öteki uluslar her şeyi tersten alıyorlardı. Ama her neyse, yani bunu yapabilirsiniz değil mi? Yuhanna 3. bölüme gidelim. Çünkü basitçe sizlere kaç kere yeniden doğuş, su, ruhu göreceğimizi göstereceğim. İman, su, ruh. Bunları tekrar ve tekrar göreceksiniz. Bu üç vaftizi fark etmeye başladığınızda Yuhanna 3, Nikodim'in İsa'ya geldiği zamandır.
Ve fark ettim ki kurtuluş mesajını gördü. Bunu fark ettim. Ama bence kutsal kitapta çok fazla olağanüstü rastlantı vardır. Ve aramaya başladığınızda birçok şey göreceksiniz, tamam mı? O halde başka bir deyişle bence kutsal kitap bazen o anda yaşanılandan çok daha derin bir anlam taşır. Göstereyim sizlere. Yuhanna bölüm 3 ayet 3. İsa ona şu karşılığı verdi. Cevap verdiği kişi Nikodim'dir. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. Şimdi görmek kelimesine dikkat edin istiyorum. Göremez. Bu negatif halidir. Eğer yeniden doğmazsan Tanrı'nın egemenliğini göremezsin. Bunu pozitif haliyle kullanırsak, eğer yeniden doğarsanız Tanrı'nın egemenliğini görebilirsiniz, değil mi? Ama girebileceğinizi söylemedi. Beni dikkatlice dinleyin. Kurtulmak için, cennete gitmek için yapmanız gereken tek şey yeniden doğmaktır. Buna katılıyorum, inanıyorum. Başka ayetlerde Tanrı'nın egemenliği nerede diye sordular. Hatırlıyor musunuz ne dedi? Tanrı'nın egemenliği aranızdadır. Şimdi egemenlik kelimesini alıp biraz düşünün. Çünkü burada Tanrı'nın egemenliği hakkında konuşuyor. Cennetin egemenliğinden değil. Egemenlik iki kelimeden oluşur. Egemen ve lik, ki bu hüküm sürmeyi ifade eder. O zaman egemenin hüküm sürdüğü anlamına gelir. Egemenin hüküm sürdüğü yerde zaferli bir Hristiyan yaşamı olacak. Hayatlarınızda buna katılıyor musunuz? Yeniden doğsanız bile eğer egemenin hüküm sürmediği bir alan varsa o alanda zaferli olmuyorsunuzdur. Ve ayet 5'e bakalım, olur mu? İsa şöyle yanıt verdi. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Şimdi yine söylüyorum. Bunun anlamını biliyorum. Anlıyorum ki kurtuluştan bahsediyor. Sudan bahsettiğinde normal doğumdan bahsediyor. Doğal yolla doğmadıysan, ruhsal olarak doğmadıysan yeniden doğman gerekiyor. Bunu anlıyorum. Buradaki daha derin anlamı arıyorum, oldu mu? Benimle kalın, olur mu? Daha derin bir anlam arıyorum. Yeniden doğduysan görebilirsin ve sonra gidip suyla ve ruhla yeniden doğarsan girebilirsin der. Eğer Tanrı'nın egemenliği ruhsal anlamda şunu yansıtıyorsa, zaferli bir Hristiyan yaşamını daha derin olan neler demiş olabileceğini dinleyin. İman ettiğinizde zaferli bir Hristiyan yaşamı görebilirsiniz. Ama iman ettikten sonra eğer ilerleyip suyla ve ruhla vaftiz olursanız, Hristiyan olarak zaferli bir yaşam sürebilirsiniz.
Anlıyor musunuz dediğim şeyi? Harika bir şeydi benim için. Bu üç vaftizi gördüğümde birden bunları her yerde görmeye başladım. Yeniden doğmak, su ve ruh. Hepsi birkaç ayette. Tamam mı? Şimdi Yaratılış 12. bölüme gidelim. Size bunu eski antlaşmada göstermek istiyorum. Yaratılış 12, bazılarınız İbrahim'i tanıyor. İbrahim ruhsal babamız ve suyla ruh vaftizlerinin simgelerini ve gölgelerini İbrahim'in hayatında görebileceğinize inanıyorum. Buna inanıyorum. Yaratılış 12, çok basitçe burada ayet 1. Rab Abraham'a ülkeni, akrabalarını, baba evini bırak, sana göstereceğim ülkeye git dedi. Pekala. Bana göre bu bir kurtuluşun bir temsilidir. Çünkü bakın ne oluyor? İbrahim dinsizdi. Kafir bir ülkede yaşıyordu ve Tanrı onu çağırdı. Ve İbranilere ve bu bölümün devamına göre biliyoruz ki Tanrı'ya iman etti ve bu onun için doğruluk sayıldı. Hatırlıyor musunuz? Bu kurtuluşun bir temsilidir. Tanrı aralarından birini çağırıyor ve der ki onlardan ayrıl, kurtuluşu al. 1. Korintliler bu şekilde söyler. İman ettiğimizde bu olur. Diğerlerinin arasından ayrılırız. İmanla çağrımıza yanıt veririz. Bu kurtuluşu temsil eder. Şimdi su ile vaftizin bir temsilini göstermek istiyorum. Yaratılış 15, ayet 17. Güneş batıp karanlık çökünce dumanlı bir mangalla alevli bir meşale göründü ve kesilen hayvan parçalarının arasından geçti. O gün Rab Avram'la antlaşma yaptı. Tamam, şimdi bu suyla vaftizi temsil eder. Ve anlamanız için size yardım etmem gerekiyor, olur mu? Tanrı bir antlaşma yaptığında ya da iki kişi bir antlaşma yaptığında bir hayvan alıp onu ikiye bölerlerdi. Ve sonra insanlar aslında şu şekilde görselleştirelim. Bir illüstrasyon yapacağım, olur mu? Şöyle yapalım. Buraya gel. Tam burada yanımda dur. Şimdi bir hayvan varmış da ikiye ayırıyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Ve birazdan hayvana doğru yürüyeceğiz. Sen oradan dolanacaksın ve buraya geri döneceksin, olur mu? O zaman sen ve ben bir antlaşma yapıyoruz, tamam mı? Parçaların ya da kanın olduğu yerden geçiyoruz ve sonra sen oraya, ben bu tarafa gidiyorum. Bu kısmı dolanmış oluyoruz, tekrar bir araya geliyoruz. Bunun temsil ettiği şey bizim antlaşmada olduğumuzdur. Ve birlikte yürüyeceğiz. Tekrar yapalım. Birlikte yürüyeceğiz ama sen oraya gitsen de hayatta yollarımız bizi farklı yoldan götürse de antlaşmada olduğumuz için her zaman yeniden bir araya geleceğiz. Anlatabiliyor muyum? Tamam. Tamam, teşekkürler. Bu arada iyi bir iş çıkardın. Tamam. Geleceğinde televizyon olabilir diye düşünüyorum. Tamam. O halde bir peygamber değilim, pastörüm. <laughs> Tamam. O halde olay şu. Tanrı dedi ki İbrahim seninle bir antlaşma yapacağım ve parçaları böl dedi. İbrahim böldü. Yani Tanrı'nın yeryüzüne geleceğini, Tanrı ile parçaların arasından yürüyeceklerini düşünüyor.
Ama olan şey bu değildir. Avram uykuya dalar. Biliyoruz adı İbrahim ama şu aşamada Avram. Tanrı hala değiştirmemişti. O zaman uykuya dalar, Tanrı ona uyku verir ve dumanlı mangal ki bu bana göre babayı temsil eder. Çünkü o tüm yaşamın kaynağıdır. Her şey ondan gelir. Alevli meşale oğlu temsil eder. Oğul gelir ve parçaların arasından geçer. Olan şey şu, baba Tanrı oğul Tanrı ile bir antlaşma yaptı ve İbrahim imanla buna dahil oldu. Size bunun neden önemli olduğunu söyleyeyim. Çünkü çarmıhta baba Tanrı, oğul Tanrı ile bir antlaşma yaptı ve biz imanla buna dahil oluyoruz. Harika olan, antlaşmada bu kadar harika olan şey bozulamayacak olmasıdır. Çünkü benim ve Tanrı'nın arasında değil, öyle olsaydı çoktan benim tarafımdan bozulmuş olurdu. Baba Tanrı ve oğul Tanrı arasında yapılmıştı. Takip ediyor musunuz? Tamam. Peki bu neden suyla vaftizi temsil eder? Benliğin atılması Romalılar 6 ve Koloseliler 2'ye okursanız vaftiz olduğumuzda benliğin atıldığını söyler. Ve suyla vaftizin başka bir resmi, su vaftizi eski antlaşmada Kızıldeniz'in ikiye ayrılmasıdır. Tanrı Kızıldeniz'i ikiye ayırdı ve 1. Korintliler der ki arasından geçerken denizde vaftiz oldular. Suda vaftiz oldular. İşte size İbrahim'in hayatında olan suyla vaftizin bir görseli. Tamam mı? Bu arada biraz daha derin bakacaksak, eğer bu suyla vaftizse ne tür bir kurtuluş vardı? Kurtuluşları kuzunun kanıydı. Ve bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama onlara kuzunun kanını kapıların üstüne ve yanlarına sürmeleri söylenmişti. O zaman burada bir kapı varmış gibi hayal edin. Arkamda bir kapı olduğunu varsayalım. İşte tokmağı, tamam, bakın bakın kapıya bakın, tamam mı? Kanı ve bakalım bir şey oluşturacak mı? Onlar kanı en üste, sonra da buraya ve buraya koyarlardı ve üstteki bu kan aşağı akardı. Bir kez daha göstereceğim. Kanı buraya koyuyorlardı. Karşıya getirip buraya da koyarlardı. Sonra üste koyarlardı ve oradan aşağı akardı. Bir şey görüyor musunuz? Ne? Çarmıh. Onlar çarmıh şeklindeki bir kuzunun kanı ile kurtuluyorlardı. Bilin bakalım. <laughs> Siz nasıl kurtuldunuz? Çarmıh şeklinde kuzunun kanı ile. Eğer hatırlarsanız onlara bulut ve ateş öncülük etti, tamam mı? Yani kuzunun kanı ile kurtuldular. Sonra Kızıldeniz'den geçtiler, su vaftizi. Sonra da bulut ve ateş ve hatırlayın bulut hep kutsal ruhu yansıtır. Ateş Pentekost günü göründü, dağa indi, üzerlerine indi, hatırlıyor musunuz? 3000 kişi. Kurtuluş, su ve ruh hepsi sözde yazıyor, tamam mı? O zaman sizlere İbrahim'in hayatında kutsal ruh vaftizini göstereyim. Yaratılış 17 ayet 5.
Diyor ki artık adın Avram değil İbrahim olacak. Çünkü seni birçok ulusun babası yapacağım. Bilin istiyorum. Aslında sadece bir harf değiştirmiştir. Orada olmayan yine de başka bir harfi tekrarlamıştır. Ama isminde olmayan bir harf eklemiştir. Bu harf H. İbranice'de Ruo. İbranice'de ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Ruh. Dinleyin. H'yi telaffuz edebilmek için yaptığınız şey şu. Nefes verirsiniz. Ve Tanrı'nın nefesi Tanrı'nın ruhudur. Adem'e nefesini üfledi ve yaşayan bir can oldu. Tanrı'nın nefesi, Tanrı'nın ruhu. Şunu yapar, der ki senin adın artık Avram değil İbrahim olacak. Ruhu da ekler. Gördünüz mü? Ruhu da ekler. Gördünüz mü? Ve hiç biliyor musunuz bilmiyorum ama bazen bir evlilikte adam kutsal ruhla vaftiz olup kadın olmadığında ya da kadın olup adam olmadığında bu bazı sorunlara sebep olur biliyorsunuz. Eğer yine Yaratılış 17. bölüm ayet 15'e bakarsanız Tanrı karın Saray'a gelince ona artık Saray demeyeceksin dedi. Bundan böyle onun adı Sara olacak. <laughs> Ve bu onun zarif düşünme şekli. Aslında Y'yi çıkarıp ruhu katmıştır. Çok kişinin buna ihtiyacı var. Y'yi çıkarıp ruhu eklemiştir. Tamam mı? Pekala, sadece size bir ayeti okuyayım. Siz olduğunuz yerde kalın. Hezekiel 16 ayet 9. Hatırlayın ki bazen kan kurtuluşu simgeler, bazen bulut ya da yağ kutsal ruhu ima eder. Biliyoruz ki yağ meshediliştir. Yine söylüyorum, sadece dikkat edin. Bir keresinde sadece kutsal kitabı okuyordum ve bu ayeti gördüm. Hezekiel 16:9. Seni yıkadım, üzerindeki kanı temizledim, derine zeytinyağı sürdüm. Kan, su ve yağ. Şimdi 1. Korintliler 10'a gidelim. Size bir ayet daha göstereyim. 1. Korintliler bölüm 10. 1. Korintliler 10 ayet 1 der ki, kardeşler, atalarımızın hepsinin bulut altında korunduğunu ve hepsinin denizden geçtiğini bilmenizi istiyorum. Şimdi sonraki ayeti okumadan önce eski antlaşmada bu temsilleri arıyoruz, tamam mı? Su, suyla vaftizin bir temsilidir. Bulut, ruhla vaftizin. Ama kim onların, İsrailoğullarının kurtarıcısı olabilirdi? Onların kurtarıcısı Musa'ydı değil mi? Onları kurtaran oydu. O yüzden o Mesih'i temsil ediyordu. Mesih değildi ama onlar için onu temsil ediyordu. Diğer ayete bakın. Bakalım 3 vaftizi görebilecek misiniz? 1. Korintliler 10:2. Musa'ya bağlanmak üzere hepsi bulutta ve denizde vaftiz edildi. <laughs> <laughs> Böyle gülümsemeler görmeyi seviyorum. Kurtarıcılarına bağlanmak için vaftiz, ki hatırlayın iman ettiğimizde kutsal ruh bizi Mesih'e vaftiz eder. Denizde vaftiz oldular, suda ve bulutta vaftiz oldular. Ruh. Gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Şunu yapmanızı istiyorum. Ellerinizi sadece böyle yukarı bakacak şekilde önünüze koyun. Sanki oraya bir armağan koyacakmışız gibi. İzleyen kişiler, siz de aynı şeyi yapabilir misiniz? Sadece sizler için dua etmek istiyorum ve sizin de dua etmenizi istiyorum. Yüksek sesle değil ama basitçe yüreğinizde eğer bunu demek istiyorsanız sadece kutsal ruh beni şu anda doldurur musun der misiniz? Sadece sorun ona, şu anda beni doldurur musun? Ve Rab, kardeşlerim için dua ediyorum. Ve Rab, teşekkür etmek istiyorum. Kutsal Ruh için. Bize bu kadar muhteşem bir armağan gönderdiğin için. Ve Rab, şu anda bizleri kutsal ruhunla doldurur musun? Rab, Matta, Markos, Luka, Yuhanna ve elçilerin işlerinde yazan ve tüm sözünde bunun gölge ve simgesi olan çok ama çok değerli kutsal ruhun ile bizi baştan aşağıya vaftiz eder misin? Üst odada öğrencilerinin üzerine nasıl indiysen, Elçilerin İşleri 8'de Samiriye'de öğrencilerin üzerine, Elçilerin İşleri 10'da diğer ulusların üzerine, Elçilerin İşleri 19'da öğrencilerin üzerine nasıl indiysen bizi de aynı şekilde doldurur musun? Ve biz de seni eksiksiz ve tamamıyla kabul ediyoruz. İsa'nın adıyla. Amin.